Kolay gelsin tatlım.
Kadın doğru söyledi. Kaybettin.
Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda koko koşarmış.
Bir küçücük haincik varmış. Kardeşinin kocasını çalarmış.
Kes şunu.
Bir küçücük adecik varmış.
Çocuklar, tiyatrocu ablamız sınıfları karıştırdı herhalde.
Çocuklar bakın bu ablanız tiyatroyu çok iyi biliyor.
Ben hemen geliyorum. Delirdin mi? Çocukların önünde ne yaptığını sanıyorsun?
Hayat dersi veriyorum çocuklara, hayat. Çakma müzik öğretmenlerinin maskesini düşürüyorum.
Kendine gel. Yürü benimle.
Ödüm patlıyor değil mi? Ödüm patlıyor. Çoluğa çocuğa kanatsız melek numaraları çekmek kolay tabii. Tüm okul, buradaki herkes, herkes senin ne mal olduğunu öğrenecek.
Yeter artık.
Yetmez. Sen daha benim odama koyduğum kameranın hesabını vereceksin. Hatta sen bana bu işin formülünü söyleyeceksin. Nasıl oluyor da Cenk Karaçay'ı parmağın ucunda çeviriyorsun? Sen bana bunun sırrını söyleyeceksin. Ama bitti. Bitti. Bitti buraya kadar. Artık parmağın ucunda çevireceğim bir Cenk kalmadı. Senin yüzünden. Senin yüzünden Cenk Amerika'ya gidiyor.
Amerika mı?
Ay gel. <clears throat>
Siz miydiniz Agah Bey?
Nedim'im? Aslanım.
Fizik tedavisi başlayacaktı ama tam asansöre binerken Cenk dedi. Gidişine içerliyor, göresi geldi herhalde. Ben de Cenk Bey sabahtan gelmiştir dedim ama gelmemiş.
Tamam Nurten. Sen çıkabilirsin. Ben de yeğenimle biraz baş başa dertleşeyim. Ha Nurten, doktorlara ikramda bulun. Biz de birazdan geliriz yanınıza.
Peki efendim.
Nedim? Oğlum. Bak ne buldum aslan. Meğer çekmecesinde saklıyormuş haydi. Hey gidi be aslan abim. Hey gidi. Babalar ve oğullar.
Sen de bu gece veda edeceksin ona ha? Kısmet. Kısmet böyleymiş işte. Bir varmış oğlum, bir yokmuş. Evlat baba ocağına döndü derken arkasından yine su dökmek varmış meğer. Ne yapalım? Hayırlısı olsun mu diyelim? Bilemedim ben Nedim'im. Vallahi de billahi de bilemedim bu oğlum. Ben mutlu, huzurlu, birbirine kenetlenmiş güzel bir aile olalım istedim. Çok mu bir şey istedim be oğlum? Ha? Olsun. Vardır buna da bir hikmet. Ama nasılsa dönecek yine. Bakarsın bu dönüşü hepimizi şaşırtır Nedim ha. Ne dersin? Ha, bak bir de senin oğlun... Yani kız da olabilir tabii canım. Evlat evlattır nihayetinde, değil mi? Hayırlısıyla sağlıklı sıhhatli de olsun da. Sen de çıkarsın artık oğlunla, yani evladınla karşısına. Al. Al bak bu senin yeğenin. Koy adını dersin. Kocaman bir baba olarak karşılarsın amcaoğlunu. Neden? Benim iki tane oğlum var. Bir kolum kopsa diğerine yaslanacağım. Bu gece de birlikte olacağız. Ben oğlumla, sen de kuzenini uğurlayacaksın. Bu gece de beni yalnız bırakmayacaksın değil mi aslanım?
Hiç sanmıyorum Agah'cığım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.